Kınalı kuzular, dönmeyi düşünmeyenler, taarruz değil, ölmeyi emredenler, ölmeden mezara konulanlar ve bir hilal uğruna güneş gibi batanlar ve daha nice kahramanlar, nice büyük destanlar. 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 106. yıl dönümündeyiz. Yıllar önce bugün dünyanın en kuvvetli ve en mağrur ordusunun Çanakkale kahramanlarının iman dolu göğsüne çarpa çarpa bütün ümitleriyle birlikte Türk sularına gömüldüğü gündür. Kahramanların ayaklarını bastığı geçit noktası Keşan'dan onları saygıyla anıyoruz. Onlara minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Çanakkale Zaferi'nin 106. yıl dönümünde Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Atatürk ve tüm azizi şehitlerimizin ruhu şad olsun.